Peygamberler Allah tarafından seçilen ve insanlara ilahi mesajları iletmekle görevlendirilen kimselerdir. Peygamberlere iman, onların Allah'ın kutlu elçileri olduğunu kabul etmek ve Allah katından naklettikleri her şeye inanmak demektir. Peygamberlere iman, İslam'ın inanç esaslarından birisidir. Aralarında çeşitli farklar ve üstünlükler olmakla beraber İslam'a göre iman söz konusu olduğunda peygamberler ve onlara indirilen vahiy arasında ayrım yapılmaz. Dolayısıyla Müslüman ayrım gözetmeksizin bütün peygamberleri kabul eder. Sevgi ve saygıyla anar, örnek alır ve son peygambere tabi olur. İlk insan Hazreti Adem aynı zamanda ilk peygamberdir. Son peygamber ise Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Yüce Allah insanlığı hiçbir zaman rehbersiz, örneksiz, öndersiz, peygambersiz bırakmamıştır. Bu iki peygamber arasında isimleri bilinen ve bilinmeyen, kendilerine kitap indirilen ve indirilmeyen nice peygamber gelip geçmiştir. Hepsinin daveti ise aynıdır. Allah'a iman ve kulluk. Peygamberler Allah'ın mesajını eksiksiz ve fazlasız aktarmakla sorumludur. Ancak tek vazifeleri bilgi aktarımı yani tebliğ değildir. Aynı zamanda ilahi bilgiyi açıklamak, ona uygun yaşamak ve insanlara rol model olmak da peygamberlerin görevidir. Bu yolda birçok sıkıntıya ve eziyete katlanan, kimi zaman Allah'ın izniyle mucizeler gösteren peygamberlerin kıssaları Kur'an'da ibret olarak anlatılır. İnsan aklı yüce bir yaratıcı olduğunu kavrama potansiyeline sahipse de, yaratıcının buyruklarını ancak gönderdiği elçiler aracılığıyla öğrenebilmiştir. Dolayısıyla Allah'ın emirlerine uymak ve yasaklarından sakınmak isteyen insanın peygamber örnekliğine ihtiyacı vardır. İlahi kitaplara iman etmek için de öncelikle bu kitabın kendisine gönderildiği peygambere iman etmek gerekir. Peygamberler özü sözü bir, dürüst, güvenilir, zeki, hoşgörülü, günahlardan korunmuş kimselerdir. İnsanlara Allah'ın ayetlerini okuyan, kitap ve hikmeti öğreten, onları tevhide ve iyiliğe davet edip inkardan ve kötülükten temizleyen insanlardır. Şüphe yok ki peygamberlik zincirinin en son ve en mükemmel halkası ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur.